Yo, this a war zone, homie.
Herkese merhabalar oyun severler. Yepyeni bir P U B G Mobile Gameplay mücadelesinde birlikteyiz arkadaşlar. Yine çadırlara atladık. Çok insanın, bol insanın olduğu yere atladık. Bol killi bir mücadele çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Karşıya bu arada bir atladı. Sen bir düş kardeşim. Sen de bir düş kardeşim. Başka birileri var mı? Sadece bu üç mü gelmiş acaba ya? Hmm. İyice bakalım da arkadaşlar. Kar doksan sekiz bulmuş. Alacağım. Hızlı bir başlangıç yaptık. Hızla devam edip arkadaşlar kill almaya çalışacağım bu maç. Meşaleleri tutuşturup Rozhok ve Sukul'a doğru hareket edeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hepsini tutuşturalım. Evet, bu taraftan bir ses aldım. M yirmi dört, M yirmi dördü alalım. Sese gideceğim. Kill almam lazım. Onları alacağım. Daha sonra Rozhok School tarafına gideceğim arkadaşlar. Açık oynuyorum ama adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Bir sıksa çok iyi olur. Lan. Adam bir an kaybolunca korktum. Acaba bunun arkadaşı var mı burada?
Evet arkadaşlar, One Man Squad yolumuza tam gaz hız kesmeden devam ediyoruz. Ne varsa Pochinki'de var dedik ve Pochinki'ye geldik. Bakalım Pochinki'de neler bekliyor bizi. Umarım burada birileri vardır. Yoksa oyunum adam aramakla geçecek. Şunu tutuşturalım. Çok güzel bir M dört aldık. Evet, burada birileri var. Dur kardeşim, kill alma, kill alma. Merhaba kardeşim. Size de merhabalar. Sağdan da bir ses aldım. Evet, tertemiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi temizledik. Sağ taraftan aldığım sese de gideceğim. M yirmi dört'e takalım bu silahı. Dürbünü pardon. <clears throat> Şaşırdım. Ses aldım. Bu da bot. Çok iyi. Biri düştü. Ah. Tamam, çok iyi. Bunlar da bitti. Galiba bir ses daha aldım. Bu bot. Üzerime red zone düşmeden içeri girmem gerekiyor. Oh, ter attım ya. Bu ikili biraz zorladı gibi sanki. Bir ses daha mı var? Bot. Bot galiba.
Lan lootları ne yapıyorum? Loot topluyor, bota bak. Hazır bot olmaz da arkadaşlar. Çıktığı gibi kafama bir karmar indirse direkt orada oyun bitiyor yani. Evet, Pochinki'de ne varsa Pochinki'de var dedik. Pochinki'ye gelmiştik. Burayı da temizledik arkadaşlar. Son oyunda on sekiz kişi kaldı. Bir yedi sekiz kill daha alırım diye düşünüyorum. yirmiye tamamlamam gerekiyor. Sizlere video atmam lazım uzun zamandır da. Video almıyorsunuz. Bir airdrop görmüştüm sanki. Uçak geçmişti ama nereye attı? Bir bakacağım. Evet arkadaşlar, videomu bu saate kadar sıkılmadan izlediyseniz bir beş yüz like'ı hak ediyorumdur. Like atın arkadaşlar. Bu videoya bir beş yüz like gelsin. Bu videoların devamı gelecektir. Hep One Man Squad, alayına One Man Squad diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir takım karşımda duramıyor. bir vs dört oyunu normalde zor arkadaşlar. Girip oynuyorsanız bilirsiniz. Yani herkes oynayamaz One Man Squad modunu. Bugün de sizlere bir win alacağız inşallah. School'a tekrar gidelim. Belki birileri gelmiştir.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, bir uçak geliyor. Bu uçaktaki airdrop'u alacağım. Airdrop'u kovalayacağım artık. Adam bulmak biraz zor Erangel'da. Bu yüzden droplara gelir diye düşünüyorum. Hemen aşağı inelim. Kısa yoldan inelim. Gelen yok, drop'u alalım.
Nope.
Aa, drop'u almışlar.
Gelen yok, drop'u alalım.
Lan, lan oğlum korkuttunuz, sakin.
Nope.
Beni buradan mı bekliyordun sen? Çok iyi. Önüme atladın kardeşim yani sen de. Oo, sekiz x. sekiz x'i takalım buna. Evet arkadaşlar, One Man Squad turunda yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Şu ana kadar on beş kill aldık. Galiba başka kimse yok.
A few moments later.
Acaba Rozhok'ta birileri var mı? Evet evet evet.
Ah be, ah be. Dörtlü squad timine çok kötü denk geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani açım olsaydı alabileceğimi düşünüyordum bunları. Bir bakacağım. İkisi, birini düşürmüşüm, birinin canı çok az. Ah be ya, ne güzel video çıkıyordu. Bir squad timine denk geldik arkadaşlar. Böyle videolar olabiliyor arada. Win alamadık sizler için. Evet arkadaşlar, bu videomda da win alamadım. on beş kill iki bin yüz bir hasarla oynadım. Neden win alamadığımı sonunda gördünüz arkadaşlar. Bu videoya bir beş yüz like'ın gelmesini bekliyorum. Umarım sizler like atarsınız, videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Eğlenceli bir gameplay videosuydu. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız hemen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyor. İyi seyirler diliyorum.